Merhaba arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü tek tek uyardı. İstanbul dahil kırk üç ilde kar yağışı etkili olacak. Ayrıntılara bakacağız. Videomuza geçmeden önce son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü cumartesi gününe ilişkin hava durumu tahmin raporuna resmi internet sitesi üzerinden yayınladı. Yayınlanan kar raporuna göre İstanbul ve Kocaeli'nin de aralarında bulunduğu kırk üç il için kar yağışı uyarısında bulundu. Öte yandan Artvin ve Zonguldak'ta da karla karışık yağmurun etkili olması bekleniyor. Peki hangi illerde kar yağacak? E, meteoroloji açıklamasında şu illeri söyledi. Iğdır, Ağrı, Kars, Ardahan, Erzurum, Muş, Bitlis, Bingöl, Bayburt, Gümüşhane, Erzincan, Tunceli, Elazığ, Malatya, Sivas, Yozgat, Kayseri, Kırşehir, Niğde, Aksaray, Karaman, Bartın, Karabük, Bolu, Düzce, Sakarya, Bilecik, Eskişehir, Afyonkarahisar, Isparta, Burdur, Kütahya, Uşak, Yalova, Kocaeli, Balıkesir, Çanakkale, İstanbul, Tekirdağ, Edirne, Kırıkkale. Ama bunların içerisinde Bursa'yı da sayabiliriz. E, bu yarınki için bir tahmin. Ancak birkaç gün içerisinde Bursa'da kar yağışı etkili olması bekleniyor ki bugün içerisinde Bursa'da kar yağmış. Öte yandan Artvin ve Zonguldak'ta da karla karışık yağmurun etkili olması bekleniyor arkadaşlar. E, meteorolojinin yaptığı uyarı bu şekilde. kırk üç il için kar yağışı, e, kar yağışının etkili olacağını e, uyardı meteoroloji. Bu iller dikkat etsin dedi. Peki sizin illerinizde durum nedir arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hangi illerde şu anda durum nasıl? Kar yağıyor mu, yağmıyor mu? Herkes yorumlarda belirtirse biz de bu şekilde daha kolay biliriz. Videomuzun da sonuna geldik. Sondaki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.